Ev turu yapacağım. Bu arada part, part bir istiyorsanız dizi tabii ki de hemen. Hemen yetiştirebilirsem hemen part iki, part üç, part dört yapacağım. Bu tablet kaleminin şeyi mi kaldı? Neyse tamam. Aylık. Burası böyle. Burası böyle. Ee, bu ikiyi ben çok sevdim. Bence tatlı bir yer. De çok kasıyor. Neyse. Burası böyle. Kas. Çalacak bir şey yok. Çanta var. Çanta da boş. Böyle böyle. Böyle. Şu an akşam bu arada arkadaşlar. Herkes uyuyor. Böyle. Böyle böyle. İşte normal. Burası banyo. Yukarıda çocuk banyosu da var. Bu da kızımız. Kremi. Ee, kremi var. A, basabilsem. Dolap. Kıyafet. Kıyafet az. De, kıyafet az der. Niye az derseniz. Ee, açtım bakayım. Az önce bir şey yaşandı. Boş şey. Bok gibi bir şey yaşandı. Niye bu kadar kasıyor ya? Normalde benim tabletim asla kasmaz. Sadece video çektiğimde mi kasıyor? Allah'ım. Bu tablet kalemi de çalım falan mı yok bilmiyorum ama. Neyse böyle. Böyle asansörde böyle ikinci kata gidelim. Sizi bekletmeyin ben en iyisi. Bu arada bu açılıysa bu açılana kadar abone olmayı unutmayın. Evet geldik, sizi bekletmek istemedim o yüzden. Ve bu şey niye yamuldu? Neyse. Asansörün için zaten gördünüz. Böyle. Böyle. Bence burası hiç fena değil. Böyle. Bu arada hiçbir Pinterest'ten yapmadım. Kendim yaptım. Bu pembe miydi? Hiç bilmiyordum. Burası da benim mutfağım. Böyle. Şöyle gördüğünüz gibi bu Pinterest'lerde hiç, hiç bunlar yok. <gasps> Bir şey var. Bir dakika. Bunun burada ne işi o var?
Şu resim buradaydı arkadaşlar. Bir dakika ya. Bu şey böyle olmamıştı ama bu buradaydı. Düzgün bir şekilde. Ya Allah. Ya bir şey yapınca niye her şey bozuluyor? Ya bunlar niye hep benim başıma geliyor ya? Ne suçum var benim bu Toca Boca'ya? Uf, al işte ya. İşte bu da böyle. Fırının içi klasik. Böyle dolapta. Bu arada şunun ne olduğunu bilmiyorum. Neyse boş ver. Bu da ana baba odası. <laughs> Anne baba odası demek istediğim. Açık kalsın bu şey. Bunlar da kıyafetleri. Bunu kapatalım perdeleri de. Böyle. İkisi de çok tatlı. Klasik baba, anne. Aa, anne de şunu çıkarmayı unuttum da bir dakika. Şunu Allah aşkına biraz yukarı çekmek. Güzel duruyor diye çıkarmak istemiyorum. Evet ama yani o kadar da abartmaz. Ve şuradaki ışığı da değiştirmek istiyorum. Bu pembeymiş. Daha yeni açarken fark etmiştim. Böyle. Arkadan ses gelirse özür dilerim, makine çalışıyor. Bakın annenin bu şeyini unutmuşum. Ya Allah'ım sinirlerimi bozdu ya bu oyun. Ya oyun ben, ne zararım var bana ya oyun. Lanet olası oyun. Ha siktir ya. Arkadaşlar artık o yok. Benim gazımı çıkarttırdı çünkü. <sighs> Bu da böyle. Size kızmak istemiyorum da hani. Bunlar boş. Zaten her şeyim klasik. Gördüğünüz gibi her şey klasik. Klasik anne baba karakterlerin hepsi klasik. Mesela ya arkadaşlar tablet çıkarmıyorum, pili falan bitti. Çalışmıyor da fazla. Neyse. Bu da çocuk banyosu. Derseniz niye çocuk banyosu yaptım ve onu koydum. Belki çocuğun al, a, a, alt katta tuvaleti geliyor. Konuşam, konuşmayı unuttum. Burası da çocuk odası. Ah! Ne zor bir şeymiş konuşmakta ya. Çocuk da böyle işte. Eline bez veriyorum. Terlesin diye. Tamam tamam. Ne, neyse. Terlesin diye vermiyorum. Zavallı çocuk. Bir şey olur belki ona. O yüzden.
Bak sineğim tam kafama kadardı bu takılmasaydı. Ya oyun ben senin bana ne zararım? Ben sana ne yaptım ki zaten? Buraya böyle işte. Ee, şöyle bir şey var. Evimin aynısını yapmayın. Bak evimin aynısını yap- yapmayın lütfen. Lütfen yapmayın. Ve eğer böyle derseniz e, Toca Boca Ece'den niye çaldın? Abi ben Toca Boca Ece'den çalmadım. Kendi kararımla yaptım bu evi. Ve ben bu evi yani üç saatte bitirdim. Yani Toca Boca Ece'den çalmam saçma. Ya zaten Toca Boca Ece'nin böyle şeyleri bile yok. Böyle banyosu falan böyle şeyleri yok. Sakın Toca Boca Ece'den çaldın demeyin. Yoksa direkt e, kanalımı kapatırım. Kanalımı kapatırsam da kuzenlerim üzülür, arkadaşlarım üzülür. Onun için kapatmıyorum şu an. Ama lütfen Toca Boca Ece'den çaldın demeyin. Nokta. Bak bu özel bir çizgi. Ee, kırmızı yazıyla fark edin ve büyük harfle fark edin. Bakın söylüyorum. Toca Boca Ece'den çalmadım. Veya Lena'dan çalmadım. Zaten Lena'nın ne alakası var bu konuda? Lena ne alaka burada zaten? Toca Boca Ece de ne alaka? Yani Toca Boca Lena, Toca Boca Ece tamam güzel ev yapıyorlar. Ama ben kendi tasarladığım evi daha çok beğeniyorum. Ve ben hiçbir şey çalmam. Bunu söyleyeyim sadece. Ve dizi gelmesini istiyorsanız da like atabilirsiniz. Bu kadar. Eğer iki like'ı geçerse veya iki like'ı geçerse veya iki olursa, iki like gelirse Toca Boca dizisi çekmeye başlayacağım da bu niye böyle oldu? Neyse. Duyduğum gibi, duyduğunuz gibi e, iki like gelir, iki like'dan iki like'dan fazla veya e, sadece iki iki like gelmezse bir like gelirse yapmam mesela. iki like gelirse yaparım. ikiden fazla da gelirse yaparım. Ama inşallah ikiden fazla gelir. Hani iki çok bir şey değil ama normalde benim videolarım hiç like almıyor, o yüzden iki dedim. Yani. Anladınız siz ne demek istediğimi. Neyse sizleri seviyorum. Bye bye.